Bekleyin burada.
Wow. Bir tünele girdik.
Bak.
Tuğba neredesin?
Al sana balık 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 al al. Al seni burada onlara vereyim de seni götürsünler al.
Emir nerede? Ben de Emir'i kaldırayım. Emir orada.
Emir. Gel bakın burada ne varmış. Gel.
Gel.
Gel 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 şu yukarı çıkalım. Balık geldi.
Her delikte başka bir balık var.
Gördün mü balıkları Emir?
Emir'i yukarı fırlatsana belki Emir'i alırlar.
Atayım mı?
Tuğba sen de araya sıkış.
Gel seni de kaldırayım Tuğba.
Git abinin yanına seni.
İnsan burada nefessiz kalıyor biraz ya.
Bak burada bak. Emir gel.
Tuğba da hepsine bakacağım diyor.
Burada bir şey yok ki.
Hep.
Sanki tünelde gidiyoruz.
Bana bak bana.
Ay burada boğulduk Tuğba, yeter, hadi çıkalım.
Burada burada bir şey yok. Acaba buraya Tuğba'yı mı bıraksak? Gel. Tuğba'yı mı?
Hadi.